Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Selena modeliyle karşınızdayım. Bunun için en az kırk beş like istiyorum arkadaşlar. Bence fazla değil. İçini falan da bir gezelim arkadaşlar. İçi bu şekilde. Model böyle arkadaşlar. İsterseniz bir dönüşelim. Gelin arkadaşlar bir dönüşelim. Hem nasıl yürüyor, nasıl koşuyor hem bir görün. Böyle arkadaşlar, böyle yürüyor arkadaşlar, böyle vuruyor. Bence bayağı iyi bir model. Bakın. Bayağı bayağı iyi bir model arkadaşlar. Baksanıza. İstiyorsanız ba- başka modellerimi de ben size bir göstereyim. Evet arkadaşlar, bu model bloğu ile bu Blockbuster'ın moduyla bir gelen bir mod arkadaşlar. Hanzo var bende arkadaşlar. Böyle Hanzo var. Ondan sonra Recep İvedik var. İstiyorsanız bunların hepsi gelir arkadaşlar. Bu videoya kırk beş like atın arkadaşlar. Ben size bütün modellerimi veririm arkadaşlar. Sıray, sırayla. Recep İvedik var. Hanzo var. Başka ne varmış? Onlara da bakalım arkadaşlar. Başka ne varmış bakalım. Başka hangi modellerim var bakalım. Arkadaşlar Dabbe var. İstiyorsanız Dabbe'yi de verebilirim sizlere. Bakın Dabbe de çok korkunç bir model. Bunu da verebilirim. Başka ne, ne verebilirim ben size bakayım. Arkadaşlar bunların hepsinin videosu gelir arkadaşlar. Bak Sp- Superman var. Superman de verebilirim sizlere. Hepsini verebilirim arkadaşlar. Sırayla hepsini. Mesela atıyorum bir gün Hanzo gelir, bir gün Tuk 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 Sahur gelir, bir gün Hades gelir arkadaşlar. Bakın bende Hades de var arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bana çok soruyorsunuz nasıl karakterleri büyütüp küçültüyorsun diye. Böyle arkadaşlar mesela nasıl diyeyim? Buraya geliyorsunuz arkadaşlar, edit diyorsunuz. Mesela seçtiğiniz bir karaktere edit diyorsunuz. Sonra bana sıfır nokta sekiz yapıyorsunuz. yedi yapıyorsunuz. Böyle böyle küçülüyor arkadaşlar. Bakın küçüldü. Başka ne yapalım? Başka gelin bir Hanzo'ya da dönüşelim mi? Gel Recep İvedik'e dönüşelim arkadaşlar. Recep İvedik böyle arkadaşlar. Bence iyi bir model. Sonra bakın arkadaşlar bunu kafasını tutturalım. Bir detaylı inceleyelim arkadaşlar. Detaylı incele, inceleyelim. Dediğim gibi arkadaşlar model videonun devamı için en az kırk beş like istiyorum arkadaşlar. Bu kanaldayız artık. Diğer kanaldan maalesef devam edemeyeceğiz. Olsun. Arkadaşlar bu kanaldan çok güzel videolar gelecek. Korkunç çukur videoları, model videoları, Minecraft'ta güncel seri videoları gelecek arkadaşlar. Hepsi sırayla. Bu hafta hepsi gelecek arkadaşlar. Şöyle yapalım. Sonra bak şöyle yapalım. Sonra şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bakın çok korkunç. Şöyle yapacağız.
Şöyle bakın, şöyle yapalım. Sonra diğer elini de şöyle yapalım. Diğer eli nerede? Bakın arkadaşlar çok korkunç değil mi? Selena kafasını tutuyor, baksanıza çok korkunç. Neyse arkadaşlar düzeltelim. Dediğim gibi Selena'yı vermem için kırk beş like istiyorum arkadaşlar. Başka hangi modele bakabiliriz? Spider-Man var arkadaşlar. Bakın Spider-Man var. Bu da gelebilir istiyorsanız. Hepsini ben sizlere vereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Hepsini sırasıyla, sırasıyla videosunu çekeceğim ve sizlere vereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Bakın arkadaşlar böyle. İstiyorsanız yani detaylı model Buster modu kullanımı gelir arkadaşlar. Atıyorum animasyon nasıl yapılır, model nasıl yapılır videolarını istiyorsanız kırk beş like elli like arası atın arkadaşlar. Size ben hepsini öğreteceğim arkadaşlar. Söz veriyorum. Model videolarını ve güncel seri videolarını devam edeceğiz arkadaşlar. Bu seri vermemi istiyorsanız arkadaşlar bu videoya kırk beş like elli like arası atın. Bu seri de sizlere diğer videolarda veririm arkadaşlar. Neyse. Son kez Selena'ya bakalım arkadaşlar. Sonra da videoyu bitirelim. Arkadaşlar böyle gidiyor, böyle vuruyor arkadaşlar. Selena böyle bir model. Dediğim gibi bir dahaki videoda Hades veririz. Sonraki videolara Cevedik veririz. Öyle öyle model dağıtmaya devam ederiz arkadaşlar. Hadi sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Çatvalı ailesi. Bye bye. Bunu vermem için kırk beş like istiyorum arkadaşlar. kırk beş like gelirse bunu sizlere vereceğim arkadaşlar. kırk beş like beğeni istiyorum sizlerden. Ve görüşürüz, bye bye. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.